Yepyeni dersimizden merhabalar dostlar. Evet, 116. video dersimizde Maria ile Daniel konuşuyorlar. Bakalım neler diyorlar. Daniel, where are you been? Been worried about you, boy. You hungry? Let's go see if we can't find you something to eat. No, thank you so much. I ate out with my friends. We have a project for history class. Do you know if the museum is near here? No, I don't know if the museum is near here. I have to check on the internet where to find the closest museum. Okay, I'm making a cappuccino for you. Well, do you know how to make cappuccino? Of course, Daniel. Evet, bakalım neler konuşuyorlar. Diyorlar ki evet, Daniel, where you been? Evet, burada bu tarzda günlük konuşmada mümkün olan şeyler arkadaşlar bunlar. Yani nerelerdeydin anlamını veriyor. Where have you been'dir bunun normal hali ama where you been şeklinde genelde bu tarzda da konuşulur arkadaşlar. Been worried about you. I have been worried about you ifadesinde been worried about you şeklinde de ya senin hakkında endişelendim. Nerelerdeydin? Ufaklık, boy. Evet. You hungry? Aç mısın? Bak, are you hungry demiyor da you hungry günlük konuşmada çok bunlar mümkün şeyler arkadaşlar. Sıklıkla da olan şeyler. Let's go see. Evet, gidelim bir bakalım. If we can't find you something to eat. Yani sana bir şey bulup bulamayacağımıza, bulamayamıyoruz bakalım. Buna bir bakalım, yemek için sana bir şeyler bulup bulamayacağımızı bir kontrol edelim diyor. No, thank you so much. Hayır, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. I ate out with my friends. Arkadaşlarımla dışarıda yedim. We have a project for history class. Yani bir tarih dersi için bizim bir projemiz var. Do you know if the museum is near here? Yani müzenin buraya yakın olup olmadığını biliyor musun? If'le burada o anlamı verdik. No, I don't know if the museum is near here. Müzenin buraya yakın olup olmadığını bilmiyorum. I have to check on the internet. İnternetten bir bakmam lazım. Where to find the closest museum. Closest en yakın anlamında. En yakın müzeyi nerede bulabilirim? İnternetten bakmam lazım diyor. Okay, tamam. I'm making a cappuccino for you. Sana bir cappuccino yapıyorum. Well, do you know how to make cappuccino? Cappuccino'nun nasıl yapılacağını biliyor musun? Elbette Daniel diyor o da arkadaşlar. Ve biz de böylelikle konuşmamızı tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere değerli dostlar.